Hepinizi sevgiyle selamlıyorum ve buradan sevgili Gültan Kışanak'ın kampanyasından, kadınların motor gücü olduğu bu güzel kampanyadan bizler cezaevinde haksız ve hukuksuz şekilde tutulan, yedi sene hukuk e, tutuk süresini doldurmuş olmasına rağmen anayasaya, yasalara aykırı bir şekilde cezaevinde siyasi rehine tutulan sevgili Gültan Kışanak şahsında cezaevinde rehin tutulan bütün siyasi tutsaklara, sevgili kadınlara Ankara'dan binlerce kez selam olsun. Sevgili Gülten burada aday olduğu zaman aday olmanın gerekçesini iki ana başlıkta toplamıştı. Kampanyanın finalinde bu iki başlığı tüm kamuoyuyla buradan bir kez daha paylaşmak istiyoruz. Birincisi, Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesinin yol ve yöntemlerinin araçlarını üretmektir. Ve bunun için sevgili Gültan adaylığını şöyle açıklamıştı. Çözüm ne tek başına Diyarbakır'dadır ne de tek başına Ankara'dadır. Bu sorunun çözümü kırk yıldır devam eden savaşların ve çatışmaların bitirilmesinin çözümü Diyarbakır'dan Ankara'ya kurulacak olan bir barış köprüsünden geçer demiş. Ve gerçekten oldukça anlamlı olan bu yaklaşımın altını bizler burada bir kez daha çiziyoruz. Seçim kampanyamız boyunca tıpkı sevgili Gültan Kışanak'ın ifade ettiği gibi bizler Kürdistan'da da Türkiye'nin dört bir yanında da seçim kampanyamızda barışın sesinin daha çok yükselmesi için çalıştık. Barışın sesinin daha çok yükselmesi, diyaloğun, diyalog yollarının açılması, ortak yaşamı inşa etmek için bizler kampanyamızda her seferinde mesajlarımızı yerelden de merkezden de verdik. Buradan Ankara'nın göbeğinden sevgili Gültan'ın bu anlamlı adaylık sürecini ve bu anlamlı adaylık sürecinde verdiği mesajı bütün Türkiye halkları olarak hep birlikte duymalıyız. Hep birlikte üzerimize düşen görev ve sorumluluğu yerine getirmeliyiz. Değerli halklarımız, Kürt sorunu elbette ki seçimlerden seçimlere hatırlanacak bir sorun değildir. Ve kadın dayanışmasıyla bizler bu karanlık zihniyete geri adım attıracak, bu karanlık zihniyeti otuz bir Mart seçimlerinde hep birlikte sandığa gömeceğiz. Bunun da sözünü buradan veriyoruz değerli arkadaşlar. Buradan bütün Türkiye ve Kürdistan halklarına bir kez daha seçimlere saatler kala bir kez daha sesleniyoruz. Lütfen herkes sandığa gitsin. Lütfen herkes oyunu kullansın. Oyumuzu kullanmakla yetinmeyelim. Bu oy hırsızlarına karşı, sandık hırsızlarına karşı, kayyumcu siyaset yürütenlere, kayyumcu zihniyete karşı hep birlikte örgütlü bir şekilde sandıklarımızı korumaya çağırıyorum sizleri. Sandıklarımızı oy kullanma esnasında da koruyacağız. Sandıklarımızı sayım esnasında da koruyacağız. Sandıklarımızı ilçe seçim kurullarında, il seçim kurullarında sonuçların birleştirilmesi esnasında da koruyacağız. Değerli halklarımızla beraber sandıklarımızı sarıp sarmalayacağız. Asla ve asla A K P'nin Kürt halkı başta olmak üzere DEM Parti'nin iradesini kayyımlarla çalmaya çalışanlara karşı bunlara en büyük cevabı sandıkları koruyarak bizler otuz bir Mart günü hep beraber, yani yarın hep beraber bu mücadeleyi sizlerle vereceğiz. Bu konuda Bu konuda tüm halklarımızı sandıklara sahip çıkmaya bir kez daha davet ediyorum. Ve sözlerime son verirken buradan, buradan sevgili Gültan Kışanak'a ve onun şahsında cezaevindeki bütün siyasi rehinelere, kadınlara sözümüz olsun ki otuz bir Mart akşamı onlara büyük bir barışı, başarıyı, büyük bir zaferi ve büyük bir barışın yolunu hediye edeceğiz. Sözümüz olsun, sözümüz olsun. Çok teşekkür ediyorum. Yolumuz açık olsun.
Jiyan Azadî! Jin, Jiyan, Azadî!